Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar sebze sevenler için güzel bir tarifimiz daha olsun. Karnabaharları parçalarken elimizle tek tek kopartalım. Elimizden geldiği kadar çiçekli yerine fazla bıçak değdirmeyelim. Karnabaharların şöyle göstereyim, kararmış yeri varsa arkadaşlar bıçakla şöyle hafiften yüzünü alın. Ufaltırken de sap kısmından vurun, yaprak kısmından vurmayın bıçağı. Yanımızda da bir soğuk su olsun. Soğuk su hem karnabaharımızı temizler hem de içindeki buruk bir kokusu var, onu alır, gazını alır. Karnabaharları ayıkladık, temizledik, suyun içinde bekletiyoruz bir 10 dakika kadar. Şimdi bunu güzelce bir durulayacağım, yıkayacağım. Ondan sonra ocağın başına geçeceğiz. Karnabaharları iyice yıkadım. Kenarındaki siyahlıkları da aldım arkadaşlar. Haşlamayla, kızartmayla uğraşmanıza gerek yok. Karnabahar kendi suyunda pişer. İçine şöyle bir çay kaşığı kadar bir tuz atıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Orta ateşin de biraz daha altına alıyoruz. Kendi buharında bunu pişireceğiz. Bunun pişme süresi ortalama 18 ile 20 dakika arası. Bu ocakta pişerken ara ara karıştıracağız. Diğer kalan malzemeyi doğrayacağız. Burada bir tane büyük boy soğanımız var. Soğanımızı karnabahara uygun doğruyoruz. Bir tane de kırmızı soğanımız var. Bir tane biber kapya. Ufağından 5 diş de sarımsak var. Onları da doğruyoruz içine. Kırmızı soğan yemeğimize hem hafiften bir renk verecek hem de lezzet verecek. Onun için doğradım. Elinizde varsa doğrayın. Arkadaşlar şöyle bakın. Orta ateşin altında tamamen kendi suyunu bıraktı. 5 dakika sonra bir kere karıştırdım. Alarmı da 18 dakikaya kurdum. Kendi suyunda istediğimiz kıvamda yumuşacık pişecek. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Ara ara kontrol edeceğiz. Burada bir paket mantar var. 300 gram civarında. Şu kök tarafındaki sert yerlerini alıyoruz. Büyükleri ortadan ikiye bölüyoruz arkadaşlar.
Mantarlar küçükse bölmüyoruz. Böyle ufak olan mantarları sert yerinden alıyoruz. Direkt suyun içine atıyoruz. Mantarı çok fazla suyun içinde bekletmeyeceğiz. Karnabaharın pişme aşaması yaklaştığı zaman suyun içine alacağız. İçine bir de limon sıkıyoruz. Bunun içinde bir 5 dakika bekleteceğiz. Ondan sonra ovalayacağız. Suyunu süzdüreceğiz. Ocağa vuralı tam 17 dakika oldu. Böyle istediğiniz parçayı alıp kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar nasıl yumuşaklıkta istiyorsanız o kadar bekletebilirsiniz. Çok fazla yumuşatmayın. 17 dakikada oldu. Dibinde kalan karnabaharın az bir suyu var. Sıra geldi mantarını ocağa koymaya. Bu da aynı şekilde orta ateşte olacak. Bunun içine şöyle çeyrek bir limon sıkacağız. Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Çok az da bir tuz atacağız. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte bu da sulanacak. Suyunu çekecek. Yemeği ondan sonra yapmaya başlayacağız. Mantarlarımız limonla tuzun sayesinde altın sarısı rengine dönecek. Şöyle karnabaharı da bir kapak kapatayım, buhar kaçmasın. Yumuşaklığını korusun. Ocağa vuralı 3 dakika geçti. Şöyle bakın arkadaşlar. Suyunu bıraktı. Suyunu çekmek üzere. Suyun rengi bile altın sarısına döndü. Tam istediğimiz renge geliyor. Bu mantarda önemli bir detay. Suyunu çektiği gibi yemeği yapmaya başlayacağız. Ocağa vuralı 6 dakika geçti. Şöyle bakın arkadaşlar. Tamamen altın sarısı rengine döndü. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyorum. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Yağı biraz az tuttum. Sonunda az bir de sıvı yağ kullanacağım. Ocağımı orta ateşin altına alıyorum. Soğan biber karışımını boşaltıyorum. Karıştırdım, yağı her tarafına değdirdim. Bir kapak kapatıyorum. Orta ateşin altında karıştıra karıştıra mantarla soğanlarımızı kavuracağız. 3 dakika geçti. Bir kere daha karıştırıyoruz.
Tekrar kavrulmasını bekliyoruz. Toplamda 8 dakika geçti. Dibine tutmaya başladı. Mantarı kontrol ettim ben. Mantar lokum gibi olmuş. Ocağın altında göstereyim arkadaşlar. Orta ateşin altında mantarımızı da iyice kavurduk. Silme bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyorum renk versin diye. Bir çay kaşığı karabiber atıyorum. Tuzunu hesaplarken de karnabaharla mantar attığınız tuzu hesaplayın. Ona göre az atın. Sadece soğana göre tuz atın. Bunları erken katmamdaki sebep de baharatlar karnabahara yapışır. Ayrılmaz. İstediğimiz gibi sonuç elde edemeyiz. Sıra geldi karnabaharını ilave etmeye. Karnabaharın içinde kendi suyu da vardı. Onu da veriyor. Kendi suyuyla beraber kattık karnabaharı. Soğanı, mantarı karamelize etmedim. Yanılmayın. Bir dereotu döküyoruz. Dereotunu attıktan sonra şöyle ortasına bir tereyağı ilave ediyoruz. Şöyle üstünde kapatalım. Kapağı kapatıyoruz. 5 dakika bunu dinlendiriyoruz. Ocağın altında kapatıyoruz. Size tavsiye edebileceğim çok güzel bir yemek oldu. Sayfamda 2000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.